Herkese merhaba, namaste. Güzel bir hafta sonu olsun. Fatih'ciğim merhaba. Bugün çakralardan bahsetmek istiyorum. Şimdi özel derslerimde çakralar üzerine kurulu bir ders yapıyorum. Bu ilk haftası, yani ilk çakradan başladık, sonuna kadar gideceğiz. Ama bu konuda çok fazla bilgi var ve birazcık bilgi kirliliği de söz konusu. Kendi bilgim dahilinde çakralar nedir, ne değildir onu kısacık bir anlatmak istiyorum. Şimdi çok duyuyorsunuz tabii gazetelerde, işte dergilerde vesaire, yok çakrası kapanmış, adam gelmiş açmış, enerjisini akıtmış falan. Böyle şeylere lütfen itibar etmeyin. Merhaba hocam. Böyle şeylere kesinlikle itibar etmeyin. 2001 yılından beri yoga yapıyorum ve 2004 yılından beri de ders veriyorum. Çokça Hindistan'a gittim, çok eğitmenim oldu. Ve bu çakralar nedir, doğrusu nedir? Birazcık sohbet edelim istedim. Şimdi yogada tek bir bedenimiz yoktur. 3 tane bedenimiz vardır. Ve zaten bu 3 bedenin varlığı da yogayı farklı fiziksel egzersizlerden ayırıyor. Nedir bu 3 beden? İlk önce en basiti fiziksel bedenimiz. İçinde bulunduğumuz bu beden. Birincisi bu. İkincisi zihinsel bedenimiz. Yani burada düşünceler, duygu durumu, hisler vesaire hepsi var. İkinci beden. Üçüncü beden ise enerji bedeni. Erol'cum merhaba. Üçüncü beden enerji bedeni. Nedir bu enerji bedeni? Böyle bir şey var mı? Birazcık internet araştırması yaparsanız aura diye bir şey göreceksiniz. Bu aura neyin nesidir? Böyle insanın fiziksel bedeninin etrafında sanki böyle renkli başka bir beden varmış gibi gözükür. Bilimsel olarak Kirlian fotoğraf tekniği var. Bu etrafımızdaki çemberi çekebilen, resimleyebilen bir teknik.
Böyle bir şeyin olduğunu bilimsel olarak ispat etmiş durumdayız. Peki bu fiziksel bedenimizin 5 ila 15 santimetre dışında olan ikinci ve biraz böyle renkli o aura dedikleri şey nedir? Yogiler buna enerji bedeni diyorlar. Gelelim çakralara. Hani çakralar işte 7 tane denir vesaire. Bunlar nerede bulunuyor? Enerji bedenimizin üzerinde bulunuyor. Enerji bedeniyle fiziksel beden arasındaki bağlantı da nefeslerle oluyor. Yogilere göre eski yazılar bunu söylerler. Vücudumuzda dolaşan bir sürü enerji kanalları var. Bunlara nadi diyoruz. 72 bin tane olduğu söyleniyor. Ve bazı yerlerde bu nadiler biraz daha böyle öbek öbek oluyorlar. Yani şöyle söyleyelim, o enerji kanallarının kavşağı, bir Mecidiyeköy kavşağı gibi bir şey düşünün. Bazıları öbek öbek toplanıyor. Bunların 7 tane olduğu söyleniyor. Yani enerji kanallarının biraz daha yoğunlaştığı bedenimizdeki yerler ve bunlara da çakra deniyor. Çakra, nadilerin yoğunlaşmış hali diyebiliriz. Kaç tane çakra var? Aslında bu da çok fazla insanların hemfikir olduğu bir konu değil. Genel inanışa göre 7 tane var. Ama bazı farklı yoga ekollerinde 12, 14, 17 ve 21'e kadar olduğunu biliyorum. Ama genel öğretide 7 denir. 21 çakraya kadar giden olan öğretilerde kaynak bulmak çok çok zor. Yani bu ara çakralar ne işe yarıyor, nasıl çalıştırılıyor vesaire bunları bilmek zor. 7 çakrayla yetinelim. Çakraların kapalı olması diye bir şey söz konusu değil. Eğer böyle bir şey duyarsanız kulağınızı tıkayın. Çakralar kapalı olursa çünkü yaşamıyoruz demektir, ölmüşüz demektir. Herkesin bu enerji kanalları aktif ama bazı insanların daha aktif olabilir veya bazı insanların durağan olabilir veya dengesiz olabilir.
Yani özetlemek gerekirse herkesin çakraları açık. Çakra birazcık erozyona uğramış bir kelime. Dolayısıyla ben enerji kanalları diyeceğim. Herkesin enerji kanalları açık. Açarım, şunu yaparım, mantra veririm vesaire, bunlara inanmayın. Çünkü hepimizde bu kanallar açık ve enerji akıyor. Hayat demek bu. Hayatta kalmak demek. Kapalı olsaydı ölürdük. Yoga'nın mucizevi tarafı şu, enerji bedeni üzerinde de çalışıyoruz. Genel öğretiye bakarsak ilk çakra kök çakrası, kuyruk sokumunda bulunuyor ve belirli bir ses, belirli bir renkle temsil ediliyor. Bütün bunları grup derslerinde anlatıyorum. Ve tamam, böyle bir şey var diyelim. Bilimsel olarak henüz ispatlanmamış, auramız ispatlandı ama çakraların henüz bilimsel olarak ispatlanmadığını söyleyebiliriz. 5000 senelik Vedik öğretilerde var bu ama dediğim gibi pozitif bilim henüz bunu açığa çıkarmadı. İleride bizim ömrümüz muhtemelen vefa etmeyecek ama ileride bilimsel olarak da bunların ispat edileceğini düşünüyorum. İlk çakra kök çakrası, Muladhara çakra. Çok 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 önemli. Bir inşaat düşünün. Temelini eğer düzgün bir şekilde yapmazsanız, inşa etmezseniz katlar da hiçbir şekilde sağlam olmaz. Kök çakramız Muladhara çakra, bizim içgüdülerimizle ilgili bir çakra. Her çakranın manevi tezahürü var insanlarda. Onlardan bahsedeceğim. Bugün sadece kök çakradan ufacık bahsedeceğim. Bizim hayatta konumlanmamızla ilgilidir Muladhara çakra, kök çakra. Yani bu hayatta, bu dünyada kendimizi güvende hissediyor muyuz? Kendimize ait hissediyor muyuz? Bir aile mefhumumuz var mı ve bunun içinde var olabiliyor muyuz? Çok temel içgüdülerle ilgilidir. İstediğimiz gibi yemeğe ulaşabiliyor muyuz? İstediğimiz gibi kabilemizi kurabiliyor muyuz?
Bu konularla ilgilidir. Şimdi bu konular temel konular ve bunları halletmediğinizde daha süptil olan işte aydınlanma, kendini bilme, sevme vesaire bu gibi şeylere çıkmanız mümkün değil. İlk önce kök çakrayı halletmek lazım. Kök çakra dengesizliği var mı yok mu nasıl anlarız? Öğretiler genelde şunu söyler. Eğer kök çakranız zayıfsa, kuvvetli bir şekilde çalışmıyorsa gerçeklikle temasınız birazcık ince olur. Yani ayaklarınız böyle yere basmaz. Kendinizi gerçek dünyada konumlandırmada zorlanırsınız. Biraz hayal dünyasında yaşarsınız. Güvensizlik had safhadadır. Yani başıma bir şey gelecek bu dünyada. Özgüven yoktur. Bunlar kök çakranın az çalışmasıyla ilgili. Peki kök çakra çok çalışırsa insanda nasıl tezahür eder? Yine hayata karşı özgüven eksikliği, hayata güvenmeme, çok yüksek kaygı, bunlar Muladhara çakranın dengesizliğidir. Çok fazla çalıştığında da insanlarda öfke, kızgınlık, hani güvensiziz ya hayata karşı, sürekli savunmada olma, sürekli biriktirme. Eğer çok biriktiren bir insansanız Muladhara çakrada yani kök çakrada bir sorun olabilir. İleride olabilecek şeylere karşı sürekli kendimizi korumak isteriz. Biriktiririz. İşte başıma şu gelirse o zaman şunu kullanırım, şu aracı kullanırım, hop bunu kenara koyayım, biriktiririz. Aynı şekilde tabii ki para biriktirmek sağlıklı bir şeydir ama cimriliğe kadar giden bir biriktirme iyi değildir. Yine yogilere göre kök çakrada bir sorun vardır demek. Dediğimiz gibi öfke, her şeyi kontrol etmeye çalışma, teslim olmama, kök çakranın dengesizliğine işaret eden gündelik davranışlar. Kök çakrayı dengelemek için bir takım mantralar var. İlla ki bunların Sanskritçe olmasına gerek yok. Sadece bu hayatta güvendeyim, hayata güveniyorum diye tekrarlamanız da faydalıdır. Tabii sadece bununla bir dengeleme mümkün değil. Başka şeyler de var. Özellikle yoga bazı asanaları, yani yoga pozlarını özellikle Muladhara Çakra'nın çalışmasına ayırmış. Biz derslerde bunu da gösteriyoruz.
Zihinsel olarak en önemli çalışma da teslimiyet. Kök çakrası dengesiz olan birisi her şeyi kontrol etmeye çalışır demiştik. Hiçbir şeyi akışına bırakmaz. En iyi zihinsel çalışma teslimiyet duygusu üzerinde birazcık tefekkür etmek, birazcık düşünmektir. Teslim olmaya alışmak, bu kolay bir şey değil bilmeyen birisi için. Hayat bize ne getiriyorsa bunun içinde bir zeka ve bir şifa olduğunu anlamak, buna güvenmek, evrenin bizim için yarattığı şeylere güvenmek ve en yüksek hayrımıza olduğunu bilmek. Teslimiyet, kök çakranın en güzel mantrası, en güzel çalışması. Genel olarak çakralar nelerdir ve kök çakra nedir? Bunun üzerinde konuştuk. Ama ilerleyen kayıtlarda yavaş yavaş diğer çakralardan da bahsedeceğim. Çakralarla ilgili varsa eğer sormak istediğiniz bir şeyler Acemi Yogi'nin sayfasına yazabilirsiniz. Özelden sorularınızı gönderebilirsiniz. Olabildiği kadar çabuk bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Namaste. İyi hafta sonları.